Yalova'da yaşayan kadın girişimci, 2 yıl önce kanserden kaybettiği eşiyle başladığı aronya üretimine devam ediyor. Uzun yıllar mimarlık yapan 80 yaşındaki Elitaş, eşi Niyazi Elitaş'la 2017'de Bursa'da fuardan aldıkları iki fideyi Altınova ilçesi Karadere köyündeki çiftlik arazilerine dikti. Gönül Elitaş, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün verdiği aronyaları ektikten bir yıl sonra eşini kaybettiğini söyledi.
O yıllarda tesadüfen çiftlikle tanıştık. Bu aronya bahçesi yaptığımız çiftliği tanıdık. Bir tesadüf eseriydi. İlk dönemde Tarım İl Müdürlüğü'nden aldığımız bir dekarlık aronyayla hibe aldık. Aronyayı ektik. Bir yaşındaydı ki aronyalarımız, eşim vefat etti. Eşimin vefatından sonra bu işi ben nasıl yapabilirim diye düşünürken karar verdim. 3-4 ay kızlarımın yanında kaldım yurt dışında. Döndüğümde biraz daha düşündüm ve Gönül sen bu işi yaparsın dedim ve başladım. Bahçemizde elma ağaçları ağırlıklı, kendimizin yetiştirdiği iki dönem 10 sene 10 sene muhtelif ağaçlar vardı. Bodur ve orta bodur. Kalan yerleri temizletip işte aronya ekmek için mücadeleye başladım. Mücadele sırasında tabii ki çok zor günler oldu. Yalnız başımaydım. Aslında pek yalnız başına da değilmezdim. Köydeki eş, dost, kendi etrafımdaki arkadaşlarım çok destek verdiler. Bir dönüm yeri hibe aldıktan sonra ertesi sene devlet bana 680 kök 4 dönüm yere hibe verdi. Bunun yanında devletin desteği, ilaç desteği ve gübre desteği de oldu akabindeki senelerde. Bu 4 dönümden sonra 5 dönüm oldu. Sonrasında 4 dönüm daha kendi imkanlarımla aronyaları ektim. Bu seneki aronyalar 1 yaşında. Böylece 5 yaşında, 3 yaşında ve 1 yaşında olmak üzere 9 dönüm yerde aronyam var.
Elitaş, 3 yaşındaki bir dönüm aronya bahçesinin ilk yıl 30 kilogram ürün verdiğini, ikinci senesinde 300 kilograma çıktığını aktardı.
Hasat olarak düşünürsek bir aronya ilk senelerde 3 yaşındayken 30 kilo, ertesi sene 300 kilo, ondan sonra 700 kilo, ondan sonra 1,5 ton. Bunu bir dönüm yer için düşünüyorum. Fakat yeni ektiklerimle 9 dönümle beraber Allah kısmet ederse 1,5-2 ton kadar ürün almayı bekliyorum. Aronya'yı herkesin tanımasını istiyorum, bilmesini istiyorum. Antioksidan değeri, orak değeri, Brix değerleri çok yüksek, antisiyanitleri çok yüksek olduğu için bir takım hastalıklara iyi geldiği söyleniyor. Bunu ben söylemiyorum, okuduklarımdan söylüyorum. Doktorlar tavsiye ediyorlar.
Çiftliği ve aronya üretiminin kendisine eşinin emaneti olduğunu anlatan Elitaş, durumu olmayan kanser hastalarına aronya gönderdiğini kaydetti.
Eşimin emaneti olarak gelecekteki aronyalarımın bir kısmını kanser hastaları, kanser vakfına bağışlamak isterim. Geçen sene 700 kilo aronyam oldu. Bana ulaşan Anadolu'dan, Türkiye'den belki 60-70 kişi kanser hastası olarak bana müracaat ettiler. Durumu iyi olmayanlara kargo ile gönderdim. Bundan sonra benim yapacağım şey bunları sağlık meyvesi olarak herkese tanıtmak, elimden geldiğinde bağışlamak isterim. Fidan isteyenlere şimdi seramda 300-400 kök kadar fidan yetiştirdim. Çelik sistemle. İnşallah onları fidan isteyenlere gönderebilirim. Bana ulaşırlarsa mutlu olurum.